Türkiye'nin gündeminde büyük yankı uyandıran Daltonlar Çetesi, uzun süredir haraç kesme, cinayet ve işyerlerine silahlı saldırılarla tanınıyor. Bu çetenin son skandalı ise oldukça sarsıcı. 20 yaşındaki bir gencin Sırbistan'da infaz edilmesi emrini verdikleri ortaya çıktı. Bu olay, Daltonların yalnızca Türkiye'de değil, uluslararası alanda da ne kadar tehlikeli bir organizasyon olduklarını bir kez daha gözler önüne serdi. Haliç Suikasti ve sonraki çalkantılar, Daltonlar Çetesi'nin adını ilk kez Haliç Suikasti ile duyduk. Haliç bir suikast gerçekleştirdi. Bu olay, çetenin ilk büyük saldırısıydı ve Halil'in Fransa'da bir ekip tarafından öldürülmesine yol açtı. Daltonlar Çetesi'nin bu suikastı hem kendi içlerindeki güç savaşlarını hem de uluslararası arenadaki etkilerini gözler önüne serdi. John Dalton'un tutuklanması ve çeteye etkileri. Mayıs ayında Daltonlar Çetesi'nin lideri John Dalton'un tutuklanması çeteye büyük bir darbe vurdu. John Dalton, Rus yetkililere ihbar edilerek Belarus'taki sahte pasaportuyla yakalandı. Bu tutuklama çetenin faaliyetlerini ciddi şekilde etkiledi ve Daltonlar bir süre sessizliğe büründü. Bu süreçte çetenin içindeki liderlik boşluğu ve lider arayışı çetenin örgütlenmesini ve stratejilerini yeniden gözden geçirmesine neden oldu. Timo Can'ın yükselişi ve yeni faaliyetler. John Dalton'un tutuklanmasının ardından Timo Can, çetenin yeni lideri oldu. Timo Can, Daltonların kurşunlama ve haraç toplama faaliyetlerine devam etti ve bu süreçte çetenin etkinliğini sürdürdü. Örneğin Cengizhan Yurtseven'in başından vurulması gibi olaylar Timocan'ın yönetiminde gerçekleşti. Timocan'ın liderliği çetenin hem Türkiye'de hem de uluslararası alanda daha da tehlikeli hale gelmesine yol açtı. Hakan Çağlayan'ın kanlı infazı ve arka planı. Daltonların yeni lideri Timo Can, eski dostu Hakan Çağlayan'ı Sırbistan'da infaz ettirdi. Hakan Çağlayan, Timo Can'a ağır hakaretlerde bulunmuş ve bu düşmanlık iki eski arkadaş arasında büyük bir çatışmaya neden olmuştu. Timo Can, sosyal medya üzerinden Hakan Çağlayan'a yönelik intikam tehditlerinde bulunarak eski dostlarının nasıl düşmanlığa dönüşebileceğini gözler önüne serdi. Bu infaz, çeteler arasındaki kanlı çatışmaların ne denli tehlikeli ve geniş çaplı hale geldiğini bir kez daha kanıtladı.